Hoca Efendi'nin hani giyimi, kuşamı, tertibi, düzeni, bu da mühim değil mi? İnsanın çevresi tarafından kabullenilmesi için. Şimdi Hoca Efendi devlet başkanından ta kimlere kadar, en sağcısından en solcusuna kadar herkesle görüşen, herkesle oturup kalkan bir insan yani. E, kendisine çeki düzen vermesi gerekmez mi? Elbette. Şimdi Hoca Efendi'ye baktığınızda bir gün baktım tırnakları şu kadar uzamış. Yok böyle bir şey. Bir gün baktım efendim bıyıkları dudağının üstünü kapatmış. Hoca Efendi ne tırnağını hani bir hafta kadar hepimizin uzar yani ortalama bir haftada neyse kesiyorsak tırnağımızı ama böyle hani göze batacak şekilde Hoca Efendi'nin ne bir sefer tırnağının uzadığı, ne bir sefer böyle göze batacak şekilde bıyıklarının uzadığı, ne bir sefer üzerinde bir kirli gömlek muhterem arkadaşlar bakın. Yani giyimine, kuşamına, tertibine, düzenine dikkat etmesi de ayrı bir mesele. Şimdi mesela Hoca Efendi'nin elbisesinde kuş gözü kadar bir leke görmüştüm diyebilecek bir insan tahmin edemiyorum yani. Çünkü Hoca Efendi arkadaşlar bir elbisesinin bir tarafında hakikaten kuş gözü kadar bir leke olsa o anında bunu nasıl çıkarırız, neyle çıkarırız? Yanındaki arkadaşlara sorar. Hemen işte temizleyici, leke çıkartıcı getirir eder, onu orada halleder. Ve sizin üzerinizde de görse orada bir leke olmuş. Cevdet Efendi, Barbaros Bey bakın bakalım şu İsmail Hoca'nın ceketinde bir leke var, onu ne çıkarır mesela yani. Hani <laughs> böyle bir şey olmadı da ama başka arkadaşlar da olmuştur.
Hocam düğmelerimizi diktiği çok olmuştur mesela, ceket düğmeleri <laughs> sökülmüştür ceket düğmelerimiz.
Hoca
Onu bile tamamladığı çok olmuştur buyurduğunuz gibi.
Ya onu bile Hoca Efendi arkadaşlar böyle düğmesi kopmuş bir ceket giysin vaki mi? Ee, sizin dü- ceketinizin düğmesi biraz gevşemiş olsa onu hatırlatır, düğmenizin ipi gevşemiş kopma, kopabilir filan diye. O kadar hassas muhterem arkadaşlar. Şimdi bir taraftan da bu kadar hassas bir insan muhterem arkadaşlar, yanına da her türlü insan geliyor değil mi? O insanların giyiminden, kuşamından efendim birisinin düğmesi kopmuştur, ötekinin işte gömleği kirlidir, birisinin mesela olur ya tırnağı uzamıştır, bıyığı uzamış. Ya her türlü insan geliyor gidiyor. Hoca Efendi'nin o hassasiyetiyle düşünün bu böyle durumlardan ne kadar rahatsız olmuştur. Ama hiç bunu sezdirmemiştir yani. Hiç bunu sezdirmemiştir. Hani o yanına, yanına gelenlerden gidenlerden ya onu söyleseniz de biraz işte öyle kirli gömlekte giymese mesela Allah. Hani böyle muhterem arkadaşlar insanları rencide edebilecek bir söz, bir davranış, Allah razı olsun. Tabii bütün bunların temelinde ne var muhterem arkadaşlar? Efendimiz'i böyle milimi milimine örnek alma var.